Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Sermet Demir. Sizlerle sayısal yöntem ders serimize devam ediyoruz. Bir önceki derste arkadaşlar Newton Raphson yöntemini göstermiş, yöntemle de alakalı basit bir soru çözmüştük. Şimdi aynı soruyu geliştirilmiş Newton Raphson yöntemi yani Secant yöntemiyle yapmaya çalışacağız. Secant yönteminin Newton Raphson yönteminden önce bir farkını bahsetmek istiyorum. Ondan sonra aynı uygulama üzerinden de devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız burası Newton Raphson yöntemi. Şimdi Newton Raphson yönteminin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de arkadaşlar bu türevin hesaplanması. Bazen türevler çok karmaşık olabiliyor. Onun için Secant yönteminde şöyle bir şey yapılıyor. Türev yerine yaklaşık türev değeri olan, şunu yaklaşık işareti yapmak daha güzel olacak. Bu formülü kullanıyoruz. Yani nedir? Türev yerine fxi eksi fxi eksi bir, yani bir önceki değer bölü xi eksi xi eksi bir. Aslında baktığınızda bu arkadaşlar çok basit bir kabul. Şöyle bir şey düşünün. İki tane noktanız olduğunu düşünün. Şu şekilde. Bunları da farklı bir renkle yapayım. Burası xi eksi bir. Burası da xi. Şimdi tabii siz ne yapıyorsunuz? Bize xi noktasından şuraya bakarsanız türevi bilgisi gerekiyor. Xi noktasının türev bilgisi gerekiyor. Peki bunu nasıl hesaplıyor? Türevin aynı zamanda eğim olduğunu da hatırlarsanız burası da fxi eksi bir. Burası da fxi. Şimdi diyor ki yaklaşık olarak ben bunların arasındaki farkı doğrusal kabul edersem şöyle burada bir üçgen oluşur. Hatta onu da farklı renkle yapalım. Şurada şöyle bir üçgen oluşur. Şu şekilde. Ve bu üçgenin şu eğimi de bana neyi verir arkadaşlar? Şöyle alfa yapalım. Bana neyi verir? Buradaki türevi verir. Burası da nedir işte? Şu aradaki fark burası. Şuranın farkı da neye eşit arkadaşlar? Şuraya eşit. Siz şimdi buradaki türevi alır. Şuradaki fonksiyonu da yerine koyarsanız, Newton Raphson'u da yerine koyarsanız sizin Secant yöntemi dediğiniz aslında Newton Raphson yönteminde türev yerine bu yaklaşık türev hesabının kullanılmasıdır. O da nedir? Bir sonraki değer eşittir bir önceki değer xi eksi fxi çarpı aradaki fark xi eksi xi eksi bir bölü fxi eksi fonksiyonun bir önceki değeri. Burada farkındaysanız bize sadece bir nokta yetmeyecek. Burada farkındaysanız üç tane nokta var. Xi var. Xi eksi xi artı bir var. Xi var ve xi eksi bir var. Doğal olarak biz aslında şu iki noktayı bilmemiz lazım. Eğer sorumuza gelirsek bir önceki soruda sadece bize x sıfır değeri verilmişti. Bu sefer x bir değeri de veriliyor arkadaşlar.
Şimdi ben direkt olarak soruya geçmek istiyorum. Uzun uzadıya bu kısımları anlatmaya gerek yok. Ne yapacağız? Fonksiyonda burada x'i koyacağız. Fonksiyonumuz neydi zaten? E üzeri eksi x i eksi x i'di burası. Burası da gene aynı şekilde zaten e üzeri eksi x i eksi x i. Burası sadece değişik, biraz farklı olacak. E üzeri eksi x i eksi bir olacak. Eksi x i eksi bir. Şurası zaten iki sayının farkı. Peki şöyle yapalım. Ben gene bunu saklayalım. Saklama özelliğini seçelim PowerPoint'in. Şuranın ekran görüntüsünü alalım. Şuranın tamamına ihtiyacım yok aslında. Sadece şuraya ihtiyacım var. Şuraya alsam yeterli. Excel'e gelelim. Bir önceki derste bunu çözmüştük. Yeni bir sayfa açalım. Burası da Secant'ın yeri olsun. Görüntümüzü alalım. Şu şekilde. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir kere bizim öncelikle ne adımlarımız var. Şuraya adım diyelim. Sıfırıncı adım, birinci adım diye devam edecek. Tamam. Bizim şimdi üç tane noktamız var. Düşündüğünüz zaman aslında. Nedir bunlar arkadaşlar? Şöyle söyleyelim. Sıfırıncı adımda, ilk adımda şunları bir ortalayalım. Bir x i eksi bir değerim var. X i eksi bir. Bir de x i değerim var. Tamam. Böyle yapsak daha kolay olacak sanki. Şunu şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar x i eksi bir ne verilmişti? Buradan bakalım. sıfır, diğeri de bir verilmiş. Tamam, bu sıfır, bu da bir. Şimdi arkadaşlar bunun güzel yanı, şimdi ben x biri hesaplamak istiyorum. X i artı bir olarak. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Şu formülü uygulayacağım. Şimdi şunu söylemek isterim ki, şurada aslında bir küçük söylemiştim. Biz burada şu iki, üç tane nokta var diyelim. bir, iki, üç, x i eksi bir, x i ve x i artı bir. Bu iki noktayı kullanarak şu noktayı buluyoruz. Bir sonraki adımda ise bu iki noktayı kullanarak arkadaşlar bir sonraki noktayı buluyoruz. Aslında baktığınız zaman hep iki adımı kullanıp bir taneyi, iki adımı kullanıp bir taneyi. Yani baktığınızda şu birinci ve ikinci adımda şurası ortak. Burada üstteyken, yani bulunmaya yakın olandayken burada alt değer oluyor. Bunu neden böyle söyledim? Şöyle.
Excel'e gelirsem, şimdi sıfıra bir olarak verilmiş ya arkadaşlar. Bir sonraki değerde burası bir olacak. Yani bir önceki değerimiz bizim. üç tane diye bir, iki, üç. sıfır, biri kullandık. Şimdi x biri bulmak için bunu kullanacağız. Şimdi buraya da şu formülümü yazacağım. Eşittir. Nedir arkadaşlar? Xi. Nedir benim xi değerim bu. Sonra eksi ya da bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bunu ben şöyle yapayım. Buraya da xi artı bir diyeyim. Yan yana yapalım bunları. üç tane değer yan yana olsun. Tamam. O zaman eşittir diyorum. Nedir? Öncelikle xi. Tamam. Burada. Eksi şu fonksiyonu yazacağız. Onun için ben bunu bir parantez içerisine alayım. Üst diyorum. Üstü çift tıkladım. Eksi xi. Onun için önce bir eksi. Sonra bunu koyuyorum. Üssün parantezini kapatıyorum. Eksi gene bu hücre ve bu parantezi kapatıyorum. Çarpı şu ikisinin farkı bu. Xi eksi xi eksi bir. Tamam. Sonra bölü yapıyorum. Bölü yaptığım için şu üstün hepsini bir paranteze alıyorum arkadaşlar. Tamamını. Sonra alttan devam ediyorum. Önce fxi'yi hesaplamamı istiyor. Aslında fxi'yi şurada hesaplamıştık. Tekrar yazalım. Önemli değil. Üst diyorum. E üzeri eksi xi kapa parantezi eksi bu değer. Tamam. Bunu da kapatalım parantezi. Sonra eksi. Şimdi bunun aynısını x üzeri x eksi bir değeri için yapacağız. Yani üst diyeceğim. Eksi şu değer. Kapa parantez eksi gene şu değer. Bunların da hepsini, tüm paydanın hepsini bir tane paranteze alayım. Daha şu arkadaşı da kendi içerisinde paranteze alalım. Ve Enter'a basıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar demin söylediğim o üçlü olaya geldik şimdi. Ne oldu? Şimdi bu ikisini kullanarak bunu bulduk ya arkadaşlar. Şimdi burada bu ikisi benim değerlerim olacak. Yani eşittir. Bu diyorum. Şuna eşit olacak. Tamam arkadaşlar. bir. Sonra bu da eşittir. Bu olacak. Ve bu ikisini kullanarak şuradaki değeri bulacak. Yani bunu aşağıya çekeceğim.
Ve bu şekilde. Tamam. Ve ben bunların hepsini, şurayı tabi almayalım. Bunu beşe kadar getirelim. Ben bunların şu üçünü şöyle beşe kadar çekersem sıfır beş yüz altmış yedi yüz kırk üç gibi bir değer bulurum. Hatırlarsanız bir önceki Newton-Raphson'da da aynı değeri bulmuştuk. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. İki değer bir sonrakini buluyor. İki değer bir sonrakini buluyor. Bu da secant yöntemi. Sadece türev almıyorsunuz. Türevin almanın çok zor olduğu durumlarda rahatlıkla kullanılabilecek bir yöntem. Aynı zamanda burası fxi eksi fxi eksi bir. Yani bunun bölümün sıfır çıkması da çok düşük bir olasılık. Onun için Newton-Raphson yöntemine göre daha gelişmiş, daha güzel çalışan bir yöntem olarak da söylenebilir. Evet arkadaşlar, bu yöntemimizde bu kök bulma yöntemlerimizden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bu da bizim açık metotlarımızdan bir tanesiydi. Önceki derslerimizde grafik ikiye bölme ya da yer değiştirme metodu gibi kapalı yöntemleri, yani sıkıştırma yöntemi, mutlaka ırak yakınsayan yöntemleri göstermiştik. Bu Newton-Raphson'la Secant yöntemin bir zararı da bunlar çok hızlı bir şekilde yakınsıyor ama aynı zamanda ıraksayabilir de. Neyse, teoriden fazla bahsetmeyelim, daha çok uygulama gibi oluyor. Derslerden haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Eğer konuyla alakalı bir sorunuz da varsa hem diğer arkadaşlar da yararlanmak için yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.